Geç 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 geç. Evet evet evin her yerinin en berbat yeri değil. Konuşamadım.
Evet.
O kadar kötü kokuyor ki. Çabuk çabuk çabuk.
Gaye Hanım, tuvalet nasıl? Zor mu?
Evet çok zor. Görüyorsunuz burası çok kötü. Daha önceden deterjan dökmemize rağmen, kireç sökücü dökmemize rağmen hala çok kötü. Bakalım.
Hala da kendine gelmiş değil.
Vallahi iki tellik işi var oranın.
Hadi bakalım.
Bence o klozeti eliyle terlemesi gerekiyor. Bunu hiç <laughs> yapmak istemezdim ama öyle başka türlü çıkacak bir klozet değil çünkü aşırı derecede pis. Yani insanlar nasıl oraya giriyor bilmiyorum.
Buraya bir ton kireç sökücü döktük, hala bana mısın demiyor. Bu elimi kullanmıyorum, eldivenli elimi kullanıyorum, bilginiz olsun. Sonra da demesinler bana eldiven kullanmadı.
Demezler demezler, siz merak etmeyin.
Görünüyor mu oradan?
Dürüyenin günleri
Ya ah kalaylı, dürüyenin gümleri kalaylı, ah kalaylı, fistan giymiş etekleri alaylı, alaylı, aman aman.
kalaylı. Kireç sökücü alabilir miyim?
Lay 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 lay. Yani bir tuvaletin deliğinde şarkı söylememiş.
Kadın elini bile soktu vallahi.
Babacanı çıkar şehri, o nasıl tuvalet kız?
Oh.
Berbat kız, güzel oluyor, güzel.
Anam herhalde bu yani yapıldığı günden beri sifon bile çekilmemiş herhalde.
Son 8 dakika.
8 mi 18 mi?
Son 8.
Vallahi yapacak bir şey yok.
Numara 8, biz bu işte tekiz. Bas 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 bas.
Çıkmıyor, çıkmıyor. Allah. Aa şeyi gönderdin Allah.
Kız tel de gitti. Neyse bırak gitsin, tamam.
Gaye Hanım, oteli sürmeyin oralara.
Bitti zaten, bitti. Su dökün. Çıkmıyor. Ben kireç sökücü istiyorum. Kireç sökücü.
Çık kireç sökücü başın yesin.
Kireç sökücü.
Kireç sökücü bitti.
Gerçekten mi?
Kaçıncı kireç sökücüyü kullandınız farkında mısınız siz?
Ama gerçekten çıkmıyor.
Tornavida verin bakayım.
Verin tornavida, bak çıkacak mı çıkmayacak mı?
Ha sen Allah kahretmesin.
Spatula yok mu? Spatula yok mu spatula?
Spatulayı burana sokacak kız.
Şuraları yanları kazıyacaktık.
Bak bak şuraya bak bak.
Tamam ver ben.
Dur al. Kazıdıkça da içinden kokusu geliyor midem.
Bazı yerlerde kireçlenmeler vardı. Onu bekliyorum. Klozet aynı şekilde duvarlarda örümcek ağı vardı. Bunları kesinlikle almasını tavsiye ediyorum. Duvarlarda ve kapılarda aynı şekilde lekeler çok fazlaydı. Bu yüzden onların da yapılmış olmasını bekliyorum.
Kız çabuk. Oo makarina. Kemere meri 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 ma. Tuvalette süreler geçiyor ya ya ya. 10.000 liraya kaldığı son 4 gün. Oo makarina. Haydi Gaye haydi.
Kadının bileğinin gücü kalmadı vallahi.
Bileğimin gücü kalmadı değil de çıksa sorun yok.
Yalnız o taş çizilir öyle.
E ne yapayım? Çizilsin, dökülsün, boyası silinsin. Hiç önemli değil.
Tamam tamam o kadarsa o kadar kalk, lavabo var daha, lavabo var. Kız kalk kız tamam. Kız tamam daha kalk kalk.
Kadir 6. 6.
Hayır tabii ki de.
Kız. 4.
6, 6, 6 dakika var.
Ha 6 dakika var. Tövbe ya tamam anladım okey tamam.
İngilizce konuşuyoruz burada.
Çabuk senin aşağı Londra ben onu anlamıyorum.
Şunu atıyor muyuz? Atıyor muyuz şunu?
Onu bırak kız.
Ne yapacağım bunu ben atıyorum.
Çeyizine koy. Kız onu at kız at. A bunu takil kız sen hiç beni dinlemiyorsun bak.
Şunu
En sevmediğim yarışmacı tipi.
dinliyorum.
Onu bırak yere.
Dinliyorum.
Bırak onu yere. Gel buraya. Kız ben hala bak kız sen niye böyle kız sen kursaksız mısın kız?
Geldim, geldim, geldim. Geldim. Ah.
Şunu giy. Hadi çabuk. Kapıya geç bence. Hazır telin deterjanlıyken kapıya geç.
Evde teferruat olacak hiçbir şey yok. Çok düz bir temizlik. Hızlı ve güçlü bir şekilde yapılırsa bence çok üstesinden gelebileceği bir şeydi ama çok gelebildiğini düşünmüyorum.
Banyoda bekledim yani genel olarak üstünden geçecektir. Taşla uğraşacaktır. Diğer yerleri bence gözden kaçıracağını düşünüyorum.
Tamam mı kapı? Yerleri çekelim artık.
Son 10 saniye. 9,
Aa, çek basıver.
8,
Abiler, kardeşler yapmayın. Atmayın bizi dışarı.
5,
Ay çık, çık.
4, 3, 2, 1. Gel, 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 gel. Deriyenin gülleri kalaylı, ah kalaylı.
Dürüyemin düğünleri kalaylı, ah kalaylı. Fistan giymiş etekleri alaylı, alaylı, aman aman. Evet.
Evet, bitti.
Vallahi bitti.
Ama ben böyle bir tuvalet görmedim ömrümde, hayatımda.
Ömründe sen böyle ev mi gördün? Önce onu bir düşün.
Görmedim, evde görmedim gerçekten.
Ya şu eşarp ilk geldiğinde neydi, şimdi ne oldu?
Ah. Ay ne hallere düştük.
Ne yapıyoruz? Finale gidiyoruz. Haydi daha fazla konuşmayalım.
Hadi bakalım.
Ses telim koptu. Yürü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.